Oo, Belinda da uyuyor. İyi ya, o uyumuşken ben de şuraya biraz uzanayım o zaman. Uzanayım bari.
Acı şimdi şimdi çakıda
Belinda. Ay uyumuşum annem, şey nerede? Çikolata nerede?
çakıta Derviş abi.
Allah Allah, bu çikolata nerede Belinda?
Anak şimdi beni
Belinda o zaman biz ne yapacağız biliyor musun?
ne
Allah Allah, burada da kimseler yok ya. Belinda o zaman gel senle şuraya saklanalım. Bak burada pes şekerin var. Şimdi bu çikolatayı almaya gelen bu pes şekeri de almaya gelecek. Biz saklanalım, kimmiş bakalım bu alan, bakalım mı?
bakar.
Gel hadi saklanalım. Şuraya saklanalım anneciğim, koş.
Koca koca ayak.
Evet bu kalsın, bunu da alır belki, defterini de alır. O zaman yakalarız. Allah Allah, kim ya acaba, yine Bonus amca mı geldi evimize arkadaşlar? Yat oraya yat. Belinda saklan oraya. Saklan. Saklan. Saklan, gelir şimdi, dur bekle. Saklan oraya. Belinda alan her yakalandı. Bonus amca almış eşyalarını.
Onu
Çabuk çabuk, sana maske takacağız. Bonus amca Spiderman'dan korkuyor. Sana örümcek adam maskesi takacağım. Hemen alalım o yiyeceklerini, tamam mı annem? Bekle geliyorum, bekle. Bekle, mutfaktan alıp geleceğim. Bekle anneciğim, bekle bekle. Aa, Lina siz neden bakmıyorsunuz ya? Bonus amca gelmiş, neden sahip çıkmıyorsunuz oğlum ya? Allah Allah. Hemen Belinda'nın maskesini alayım şuradan. Hemen alayım. Evet, Belinda Spiderman maskesi. Belinda gel hadi tak bunu. Tak bunu, Bonus amcayı korkutalım, gel. Gel. Evet Belinda şu an taktı örümcek adam maskesini. Gel hadi Belinda. Gel. Bonus orada bak. Bak balımla Lina bakıyorlar. Bonus'a bakıyorlar. Çabuk Belinda. Çabuk. Aa Belinda Belinda yiyor. Çikolatalarımızı yiyor. Çabuk almamız lazım. Bırak onları Bonus amca. Bırak onları çabuk. Belinda gel gel, gidiyor gidiyor.
Gel. Ah, Belinda koş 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 koş. Koş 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 geliyor. Gidiyor. Gitmiş mi bakayım mı? Bakayım mı gitmiş mi?
Bakın,
Terliğim de çıktı ya. Gel bakayım gitmiş mi? Belinda gel gel. Gel gitmiş galiba gel. Çabuk gel. Koş annem gel.
gitmiş, gitmiş,
Evet gitmiş. Çabuk çikolatalarımızı alalım oradan. Çabuk al anneciğim. Aa gel gel Belinda burada hepsi. Bak sen şuna ya. Belinda açmaya çalışmış açamamış biliyor musun? Hadi koş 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 içeri gidelim. Gel anneciğim koş.
gitmiş.
Koş. Arkadaşlar kurtardık çikolatalarımızı ya. Bonus amca alıyordu az daha değil mi Belinda? Ay uyuma artık, uyumak yok. Hayır uyuma. Bonus amca gitti evimizden arkadaşlar, kurtulduk ya.
I am.